Merhaba arkadaşlar, Bilgen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere çok basit bir hamburger ekmeği tarifi vereceğim. Ee, yulaf kepeği ile olacak sağlıklı bir ekmek tarifiyle geldim yine karşınıza. Tarif, tarifim gerçekten sağlıklı. Ee, şöyle dörtlü bir kalıbım var, ekmek kalıbım. Bunu çok önceden almıştım. Ekmek çok yaptım daha önceki diyet e, serüvenlerimde kendime. Ee, şimdi arkadaşlar tarifimi paylaşmadan size şeylerimi söyleyeyim. Bir çay kaşığı kabartma tozu koyuyoruz. Üzerine çörek otu koyuyoruz. Şöyle göstereyim. En son üzerine serpiyoruz. İki tane yumurtam var. Ee, bir yemek kaşığı yulaf kepeğim var arkadaşlar. Bir de yetmiş gram şöyle e, süzme beyaz peynirim var. Light olan e, e, süzme beyaz peynirim. Ee, şimdi size başlayayım isterseniz tarifimi hazırlamaya. Öncelikle yumurtaların beyazını ve sarısını ayrı kaplara ayırıyorum. Şöyle beyazını alalım. Ee, sarısını diğer kaba alıyorum. Çünkü sarısıyla diğer malzemelerimi blenderdan geçireceğim. Şöyle yapalım. Beyaza e, bir çay kaşığı dolu dolu kabartma tozu ekliyorum. Şöyle kaplarımı çekeyim. Bir yemek kaşığı yetiyor. Yulaf kepeği koydum arkadaşlar. Beyazı çırpıyorum. İyice kıvam alması gerekiyor. Köpük köpük olması gerekiyor beyazın. Diyetteyseniz ve sağlıklı hamburger yemek istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar. Köftelerimi daha önceden hazırlayıp buzluğa atmıştım ben hamburger köftesini. İçerisinde sadece tuz, karabiber var. Bir de kimyon var köftenin. Onu hazırladım. Onu da birazdan pişirme esnasında size göstereceğim. Önce ekmeklerimizi fırına verelim. Daha sonra sağlıklı hamburgerlerimizi hazırlayalım. Diyetteyiz diye hamburgersiz kalmıyoruz. Bir Burger King, bir McDonald's olmasa da Biz de kendimize göre evimizde hazırlıyoruz. Beyaz bu şekilde bayağı bir kıvam aldı arkadaşlar. Yumurta beyazlarımı köpürtmüş oldum. Çok fazla ezilmeden hemen diğerine geçelim. Sonra birleştireceğim. Burada da e, kepeğim, iki tane yumurta sarım ve yetmiş gram light süzme peynirim var. İki tane hamburger e, çıkacak arkadaşlar. İki tam hamburger ekmeği olacak. Dö-, dörde böleceğim bu şekilde. Yani iki tane hamburger yapacağım kendime. Peynirlerim ezildi. Ezilmeyenler de var maalesef. Onları tekrar bir ezici yapmak gerekecek. Üzerime sıçramadı, elime sıçradı ama sol elle yapamadım. Çok basit arkadaşlar. Evde ekmek, herkes şu an ekmek yapıyor evinde. Ben de evde hamburger ekmeği yapıyorum. Hem de sağlıklı, yulaf kepeğinden. Hiçbir katkı maddesi yok içerisinde. Gayet lezzetli olacak ekmeklerim inşallah. Şunu şöyle hemen sıyırmaya çalışacağım. Daha sonra karışımı beyazlara ekleyeceğim. Ve yüz altmış derece ısınan fırınımda sanırım otuz dakikada, yirmi beş dakikada olacaktır, pişecektir ekmeklerim. Fazla e, pişirmeden böyle yumuşak kalmasını sağlamam gerekiyor. Kenara koyalım. Büyük bir kaşık çıkaralım ki kıvamı ekleyelim.
Burada bir spatula kullanmam lazım ama onu çıkartmayı unutmuşum. Kaşıkla yapacağım artık. Hindistan cevizi yağı çok güzel kokuyor. Çok seviyorum Hindistan <laughs> cevizi yağının kokusunu. Gerçekten buram buram kokuyor. Ben önce yağladım tavayı. Çok az Hindistan cevizi kullandım. En sağlıklısını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepimiz için sağlıklı olanı. Mecbur artık böyle yapacağım. Hatta çırpma, çırpayım biraz daha iyi olacaktır. Daha iyi kabaracaktır. Wow. Kıvama bakar mısınız? Fırınım ısındı bu arada, ötüyor. Hemen bunları fırına atabilirim. Şöyle hemen kabıma, fırın kabıma koyuyorum arkadaşlar. İç harcımı dörde paylaştıracağım. İyi ki biraz fazla taştı ama olsun. Çok kalın da olmamalı, çok ince de olmamalı. İnşallah güzel puf puf bir ekmeğim olur. Fırından çıkmış halini de sizinle paylaşacağım. Şuna biraz az olduğuna koyalım. Fırın gel diyor artık, gel Bilgen diyor. Bunu böyle kaldıralım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şimdi ben bunu yüz altmış derecedeki ısıttığım fırınımda pişireceğim. Ee, daha sonra pişmiş halini ve hamburger yapımıyla devam edeceğiz. Görüşürüz. Hamburger ekmeklerimi görüyorsunuz. Harika kabardılar. İnşallah çıktığında da gene güzel bir şekilde kabarmış bulurum, inmezler. Hamburger köftelerimi böyle tost makinesinde yapacağım arkadaşlar. İki tane ekmek yapacağım. İki, iki hamburger yapacağım. Şöyle soğan, domates ve marul hazırladım içerisine. Köfteleriyle birlikte bunlarla hamburger ekmeklerim piştikten sonra tüketeceğim. Arkadaşlar hamburger ekmeklerim pişti. Böyle oldu. Tam arka kapaklı bir şekilde yapacağım. dört tane oldu. Ee, iki tane hamburger çıkmış olacak bunlardan. Ben şöyle iç malzemesini de hazırladım. Bir tane soğan doğradım. Bir tane domates, bir de yeşillik, işte marul koydum. Ee, köfte de içerisinde tost makinesinin içinde oluyor. Şu an pişiyor. Piştikten sonra tekrar size göstereceğim. Ekmeklerim çok güzel. Şu an sıcak sıcak mis gibi oldu. Sağlıklı ekmek tarifimi mutlaka deneyin.
Arkadaşlar hamburger ekmeğim hazır. Köftelerim de hazır, pişti. Şöyle hemen köftemi alayım şuraya. Bunu yanına koyalım. Bunu bunun yanına koyalım. Aslında altına soğan yapacaktım ama bir domates bir şey yapıp şöyle yapacağım. Böyle de çok yüksek oldu. Ama olsun. Ama olsun. Hmm. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Malzemesi bol oldu. Bir de biraz kalınmış soğanım falan. <laughs> İkinciyi de hazırlayayım. Hmm. Vallahi süper oldu arkadaşlar. Malzeme biraz fazla geldi ama bunu da böyle gösterebilirim size. Arkadaşlar hamburgerlerim şöyle hazır. Marulunu ben kendim isteyerek istediğime göre fazla koydum içine. Soğanı da domatesi de aynı. Şöyle yanına ayran yaptım. Ev yapımı yoğurdumdan. Şöyle ev yapımı turşum var. Böyle iftarımı açacağım bunlarla bugün. Afiyet olsun arkadaşlar. Sizler de e, mutlaka deneyin. Denerseniz mutlaka e, bu videonun altına yorum yapınız. Denedik yaptık diye. E, videomu beğenmeyi unutmayınız. E, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yine sağlıklı e, tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.